Kıymetli İstanbullular, 2023 yılında bir önceki yıla göre kaçakçılık suçlarıyla mücadele kapsamında düzenlenen operasyon sayısı %11 artarak 3695 oldu. Yakalanan şahıs %9 artarak 98 şahıs tutuklandı. 564 şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Tütün ve sigara kaçakçılığı operasyonlarında yakalanan kaçak sigara miktarı %35 arttı. Tütün miktarı %27 arttı. Ayrıca sahte içki imalatında kullanılan 212 bin litre alkole el konuldu. 2024 yılı ilk 6 aylık dönemde kaçakçılık suçlarla mücadele kapsamında düzenlenen 578 operasyonda 750 şahıs yakalandı, 38 şahıs tutuklandı, 35 şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Tütün ve sigara kaçakçılığı operasyonlarında ise 170 bin paket kaçak sigara, 17 milyon 599 bin adet makaron, 21 bin 546 kilo tütün ele geçirildi. Yine sahte içki imalatında baktığımızda 25 ton alkole el konuldu. Kıymetli hemşerilerim, İstanbul'umuz 7-24 saat insan ve araç hareketliliği çok yoğun yaşayan bir şehir. Geçtiğimiz yıl 5 milyon 406 bin 820 olan motorlu araç sayımız 5 milyon 455 bin 930 oldu. Bu ne demek? Araç sayımız giderek artıyor. Motosiklet sayımız da artıyor. Motosiklette de sayımız %5 artarak 650 bin 763'e ulaştı. Akıcı ve güvenli bir trafik sağlanması için gece gündüz çalışıyor ve önlemler alıyoruz. İçişleri Bakanlığımız tarafından daha önce lansmanı yapılan, şehrimize yeni atanan 6984 polis memurumuzun 2500'ü trafik birimlerinde görevlendirildi. Böylece 2785 olan trafik birimlerinde görevli personel sayımız 5285 oldu. Emniyetimize Ocak ayında teslim edilen 1173 araçtan 418'i, 600 motordan 300'ü trafik birimlerimizin hizmetine verildi. 2023 yılında yapılan uygulamalarda kontrol edilen araç sayısı 8.468.000 oldu. Bu kapsamda 68.568 servis aracı kontrol edildi. Bu neden önemli? Öğrencilerimiz başta olmak üzere özellikle servisi kullanan ve servisle iş yerine gidip gelenlerin kazalara karışmaması, bu anlamda bir boşluk olmaması açısından servis denetimlerini velilerimizin de çok isteğine uygun şekilde olabildiğince hassas bir şekilde yapıyoruz, yapmaya gayret edeceğiz. 2024 yılı ilk 2 aylık döneminde ise yapılan uygulamalarda kontrol edilen araç sayısı 2.765.000 oldu. Gözümüzün aydınlığı, evlatlarımızın okul yolundaki güvenlikleri için de denetimlerimize ilk 2 ayda da aralıksız devam ediyoruz. 2024 yılı 2 aylık dönemde 22.377 servis aracı kontrol edildi. Hepimizin güvenliği için trafik kurallarına uymak bir zorunluluktur. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığımızca hayata geçirilen hız kontrolleri, emniyet kemeri, alkollü araç kullanımı, yaya önceliği ve cep telefonu kullanımının, trafikte cep telefonu kullanımının önlenmesi başta olmak üzere bu tür bilgilendirici ve sosyal projeleri de uygulamaya kararlılıkla sürdürüyoruz. Kıymetli İstanbullular, 2023 yılında 138 ölümlü kazada üzülerek ifade etmek isterim ki 157 vatandaşımız hayatını kaybetti. Ayrıca yaralamalı kazalarda 32.628 vatandaşımız yaralandı. 2024 yılı ilk 2 aylık döneminde ise ölümlü kazalarda 25 vatandaşımız hayatını kaybetti. Yaralamalı kazalarda da 5151 vatandaşımız maalesef yaralandı. Oysa hepimizin hedefi bir insanımızın dahi kaybedilmemesi. Trafik kurallarına uyarak, birbirimize sabır ve anlayış göstererek bu acıları hep birlikte azaltabiliriz. Siz hemşerilerimize bu konuda güveniyorum.
Kıymetli hemşerilerim, siber güvenlik ekiplerimiz internet yoluyla işlenen suçlara karşı 7/24 çevrim içi güvenliğin sağlanması için kararlılıkla mücadele ediyor. Biz bu dünyada da güçlüyüz. Normal hayatta suç olan her şey siber alemde de suçtur. Bu açıdan da güvenlik kuvvetlerimiz bunu 7/24 takip ediyorlar. 2024 yılı 2 aylık sürede bu sayı, kontrol edilen sayı, tespit edilen sayı 457 oldu. Kıymetli hemşerilerim, bu güzel şehir 436 kilometre deniz sınırına sahip. Sahil Güvenlik Komutanlığımız denizlerimizdeki huzur ve güvenliğin sağlanması için 2023 yılında bir önceki yıla göre görev icra saatini %6 arttırarak 62.390 saate çıkarttı. Gemi, tekne kontrol sayımız %16 artarak 21.573'e yükseldi. Denizde kurtarılan kişi sayısı 193 oldu. Yasa dışı su ürünleri avcılığına yönelik tekne kontrol sayısı 5571 oldu. Yasa dışı su ürünleri avcılığı ihlali tespit sayısı %12 azalarak 499'a düştü. Yasa dışı avcılık sonucu el konulan su ürünleri %22 artarak 31.106 kilograma ulaştı. Yasa dışı avlanan 13 adet tekneye el konuldu. Çevre kirliliği tespiti %40 azalarak 62'ye düştü. Kaçakçılık, istihbarat, hareket ve bilgi toplama, KİHBİ sorgulamaları %67 artarak 58.333'e ulaştı.